Kimse benim müşterim görmüyor.
Merhaba, burası kuaför salonu mu?
Hı hı.
Biraz bakıma ihtiyacım var.
Tamam. Bakın.
Çok güzel renkler. Biraz makyaj yapsam iyi olur.
Tamam.
Rengim iyice soldu.
Tamam. Hangi renkte?
Pembe olur.
Tamam, yapalım.
Çok güzel gözüküyorum.
Bu şimdi de yapayım mı?
Olur. Aa, çok güzel.
Şimdi dudaklarını boyayacağız.
Parladım resmen. Harika. Şuradaki rujdan da kullanabilirim.
Tamam. Düşüyor da işte.
Olsun, sorun değil. Güzel oldu mu?
Yok, güzel olmadın ama papin çıkmadık.
Daha işlem tamamlanmamış. Bu kuaför benimle çok güzel ilgileniyor. Çok beğendim. Size her zaman geleceğim. Çok güzel kokuyorum.
Bitti. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Ya tırnaklarım çok bakımsız gözüküyor. Sizce de öyle değil mi? Biraz tırnaklarımı oje sürdürsem mi acaba? Gelmişken onu da yaptırayım. Ojeniz var mı acaba?
Daha da.
Sürer misiniz?
Tamam, bakın. Eserim.
Hangi renk? Mavi, Elsalı. Bak, göster bize. Elsalı harika gözüküyor. Tam bir prenses ojesi.
İçini açayım.
Yardımcı olayım. Tamam. Şöyle elimi uzatayım size bir saniye. Oh, çok güzel oluyor. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.